Merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Neslisah Hocaoglu. Kanalın içindeki diğer videolara ulaşmak istiyorsanız şayet şuradaki linke tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda Karatay diyeti ile alakalı menüleri ve diyet listelerini paylaştığım şurada yer alan Instagram adresi üzerinden bana sorularınızı sorabilir ve tariflerimi öğrenebilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte konuşacağımız konu aslında herkes tarafından oldukça merak edilen bir sorunun cevabı. Şayet uzun süredir sağlıklı besleniyorsanız ya da uzun süredir bir diyet programının içerisindeyseniz hepiniz eminim ki belli bir süreden sonra tartıda herhangi bir oynama olmadığını fark etmişsinizdir. Bunun pek çok sebebi olabilir tabii ki. Sağlık sorunu olabilir ya da işte e, uyguladığınız diyete artık vücudunuzun alışmış olması olabilir. E, bunun dışındaysa belki de sporla birlikte vücudunuz belli bir e, kiloya ulaşmıştır ve sizin aslında ideal kilonuz odur. Onun altına inmiyor olabilir vücudunuz. Ancak bugün sizlerle birlikte hususi olarak bahsedeceğimiz nokta şu. Gerçekten uzunca süredir dediğim gibi aynı diyeti yapıyorsanız bu diyete vücudunuzun alışmış olmasıyla alakalı vücudunuzun herhangi bir reaksiyon vermemesiyle ilgili konuşacağız. Ve videonun en sonunda sizlere ufak bir çekiliş haberi vereceğim. Umarım videoyu beğenerek izlersiniz. O zaman videoya geçelim. Öncelikle sizlere çekilişten bahsetmek istiyorum. Çekilişte aslında herkesin Karatay'la alakalı kafasındaki soru işaretlerini giderebilecek nitelikte olan ve e, kitabın en sonunda da harika listelerin ve tariflerin yer aldığı Karatay'a ait bu kitabı hediye etmek istiyorum aranızdan iki kişiye. Aynı zamanda şurada yer alan kabaktan makarna yapma makinesi olarak da bilinen kabak soyma makinesini sizlere hediye etmek istiyorum. Çekiliş şartları şu şekilde: eğer YouTube üzerinden katılacaksanız YouTube kanalıma abone olmak, aynı zamanda bu videonun altına yorum bırakmak. Yorum, ne kadar çok yorum bırakırsanız şansınız o kadar çok olacak. Aynı zamanda eğer Instagram üzerinden katılmak istiyorsanız da son postun altındaki şartları gerçekleştirmeniz yeterli. Çekiliş on iki Haziran'da sonlanacak. Çekilişin sonuçlarını bu videonun altında mutlaka paylaşacağım. Instagram'dan eğer takip ediyorsanız da Instagram'da postun altında mutlaka çekilişi kazananları açıklayacağım. Şansınız bol olsun. Şimdi gelelim başlıktan da gördüğünüz üzere ve videonun en başında da bahsettiğim gibi bu kilo vermenin duraklama dönemine girmesiyle alakalı bunun önüne nasıl geçebiliriz ve bunun temel sebebi nedir? Birazcık bunlardan bahsedelim. Şimdi öncelikle bundan önce eğer herhangi bir şekilde sağlıksız besleniyorsanız ve yaklaşık olarak işte bir aydır sağlıklı yaşama geçtiyseniz ya da işte Karatay diyeti uygulamaya başladıysanız vücudunuz en başlarda e, pek çok insanda hızlı reaksiyon veriyor ve bir anda kilo vermeye başlıyorsunuz. Bunun devamındaysa bu süreci biraz daha uzattığımızda ve yediğimiz besinleri aslında tek tipleştirdiğimizde E, belli bir süre sonra vücudumuz buna alışıyor. Tıpkı şunun gibi düşünebilirsiniz. İşte belli dönemler fast food yememize rağmen e, günlük olarak eğer ev yemeği yiyorsanız şayet kilo almanız da bir yerde bir noktada aslında dur- duruyor. İşte atıyorum altmış beş kiloya geldiğinizde işte altmış dört oluyorsunuz, altmış beş oluyorsunuz. O arada gidip geliyorsunuz. Yine bu şekilde düşünebiliriz aslında kilo verme işleminde. Kilo verirken de aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Ee, en azından kendi adıma konuşmam gerekirse benim genelde şu şekilde ilerliyor. Bir buçuk ay yaklaşık olarak Karatay diyetini yaptığımda bir buçuk ayın sonunda tartıda herhangi bir oynama olmadığını fark ediyorum. İşte, e, elli üç kilo, hedefim atıyorum elli kiloysa elli üç kilo, elli iki kilo civarlarında sürekli dolanıyorum. E, bununla alakalı sizlere iki tane çözüm önerim var. Ben de kesinlikle işe yarıyor. Umarım sizlerde de işe yarar. Bu arada şunu önemli belirtmek istiyorum ki ben herhangi bir şekilde diyetisyen olmadığım için ya da doktor olmadığım için verdiğim şeyler sadece tavsiye niteliğinde. Yani şahsi deneyimlerim ışığında sizlere verebileceğim tavsiyeler. Eğer herhangi bir sağlık probleminiz varsa mutlaka bunu doktorunuza danışın ve danıştıktan sonra uygulayın. Şimdi vereceğim ilk tavsiye şu şekilde. Biliyorsunuz Karatay diyetinde işte belli bir rutinde beslenme var. İşte ekmek yemeyeceksiniz, makarna yemeyeceksiniz, çok tuzlu beslenmeyeceksiniz. Kahvaltıda mutlaka güçlü bir kahvaltı yapıp iki öğün besleneceksiniz. Belli bir saatten sonra yemek yemeyi durduracaksınız. Ara öğünler yok. Bunları her videoda bahsediyorum. Şurada yer alan videoda da genel özet haliyle bahsetmiştim sizlere. Bunları yapıyorsunuz sürekli. Belki de pek çoğunuzun sporla destekleme şansı olmuyor ama bir kısmını sporla destekliyor yine aynı şekilde. Ve e, belli bir yerden sonra kilonuz duraklamaya girdi. Sizlere vereceğim ilk tavsiye ve bende kesinlikle fazlasıyla işe yarayan bir tavsiye şu. Haftanın bir gününü kendime ödül günü ilan ediyorum ve o gün içerisinde canım ne isterse istediğim saat, yani hiç önemli değil, gece saat birde olabilir ya da beşte olabilir, hiç önemli değil. Canım ne istiyorsa o gün yiyorum. Aslında diyetisyen bir arkadaşımla konuştuğumda bunun bir şok tedavisi olduğunu söyledi bana. Yani ister istemez aslında bilinçsizce doğru bir şey uyguluyormuşum. Yalnız önemli belirtmem gerekiyor ki diğer videolarda bahsettiğim yirmi bir günlük şekersiz yaşamla alakalı bir serüven içerisine girdim. Bunu kesinlikle bozmadan ilerlemeye gayret gösteriyorum. Yani hususi işte dondurma yemek ya da işte pasta yemek, bu tarz şeyler yapmıyorum. Onun dışında işte, e, kızartma olabilir ya da işte Karatay diyetinde normal şartlar altında ekmek yasak olduğunu düşünürsek sabah kahvaltısında bir tost olabilir. Yine aynı şekilde Karatay diyetinde ısıl işlem görmüş şeyler, işte nugget'tır ya da salamdır, bu tarz şeyler yasak biliyorsunuz. O tarz şeyleri tüketmek olabilir sabah kahvaltısında. Yani bir gün boyunca aklınıza gelebilecek her şeyi yiyip canım ne isterse ertesi gün tekrar Karatay diyetine ya da işte Karatay sağlıklı beslenme sistemine Yahut siz hangi sağlıklı beslenme rutinini uyguluyorsanız o sağlıklı beslenme rutinine geri dönmenizi istiyorum. Yalnız özenle dikkat etmeniz gereken önemli bir noktaysa şu: Bu süreci çık-, bu süreçten çıktıktan sonra su içme oranınızı birazcık daha arttırmanız ve aslında bir günlük yaptığımız o kaçamak sonrasında vücudumuzdaki diğer toksinleri atabilmek adına, işte ben mesela birazcık normalde bir yeşil çay içiyorsam iki yeşil çayı çıkartıyorum o hafta içerisinde sıvı alımımı arttırmaya çalışıyorum. Diğer ikinci bir yöntemim ise şu şekilde. Aslında bu ilk yönteme benzeyen bir yöntem nitekim. Ama bunda hani ne isterseniz yiyebilirsiniz değil de bir hafta boyunca bir öğünü, normalde işte Karatay diyetinde iki öğün var. Bir öğünü kendime hediye ediyorum ve üç öğün beslenmeye çalışıyorum. Ara öğün diye tabir de edebiliriz ya da öğlen yemeği olarak da diyebilirsiniz, nasıl isterseniz. Ayrı bir öğün yerleştiriyorum ve o öğünde canım ne isterse onu yiyorum. Ve bende bu iki yöntemin de etkisi şu şekilde oluyor. İşte ilk hafta, e, yani emin olun, hatta şöyle bir şey okumuştum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış, buraya aşağıya mutlaka bilgisi olanlar da yazabilirse çok sevinirim. Günlük yedi bin kalori almadığınız sürece bir kilo almanız mümkün değil diyorlar. E, dediğim gibi eğer fikriniz ya da bilginiz varsa aşağıya mutlaka yazmayı unutmayın. E, bu şekilde düşündüğümüzde günlük olarak yediğimiz, e, miktarı arttırmamız bizim kilo almamıza, e, tetikleyici bir sebep olmayacak. Dolayısıyla o bir gün içerisinde ya da haftada bir öğünü arttırmış olmanızla beraber beş altı kilo almanız mümkün değil. E, bu konuyla alakalı herhangi bir çekinceniz olmasın. Bunun dışında dediğim gibi bende şöyle bir etkisi oluyor. O haftayı geçtikten sonra normal şartlar altında işte haftalık olarak beş yüz gram ya da işte yedi yüz sekiz yüz gram veriyorsam şayet, o süreci geçtikten sonra kilo vermem bir tık daha hızlanıyor ve, e, metabolizmam hızlanıyor gibi hissediyorum açıkçası. Tabii ki bunun psikolojik etkisi de vardır. Çünkü uzun süredir yemediğiniz ve canınızın çektiği şeyleri yiyorsunuz. Bir şekilde beyninizde o kısmı birazcık böyle kapatmış oluyorsunuz ve onun üstünü örtmüş oluyorsunuz. Beyniniz bir şekilde tatmin olduğu ve doyduğu için de belki de daha hızlı kilo vermenizi sağlıyor bu süreç. Umarım videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Dediğim gibi, e, çekilişe katılma şartlarını videonun en başında söylemiştim. Ancak tekrar söyleyeyim. YouTube kanalından eğer buradan katılacaksanız YouTube kanalına abone olmak ve, e, ne kadar çok yorum yaparsanız kazanma şansınız o kadar çok artacak. Dediğim gibi sonuçları bu videonun altında paylaşacağım. Aynı zamanda Instagram'daki postun altında da paylaşacağım. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve aynı zamanda şurada yer alan linkten de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.